Merhaba arkadaşlar. Bugün size yepyeni bir etkinlikle karşınızdayız. Ama bu sefer oyuncularımız değişik. Biri Spiderman, diğeri Prens oldu. Şimdi size etkinliğimizi anlatalım. Su dolu kasenin içine gemiler yaptık ve üfleyerek bunları götüreceğiz. Bakalım hangisi götürebilecek? Başlayalım mı? Bir, iki, üç, başlıyoruz. Hadi üfleyin bakalım onlara. Üfleyip de götürelim. Evet bak Mustafa yaptı. Hadi Ege sen de yap. Ay ne güzel yüzüyorlar onlar öyle. Spiderman. Ağını nasıl atıyorsun sen? Pişt. Ne güzel ağ atıyorsun sen öyle ya. Ege üfle anneciğim. Üfleyerek. E, aferin sana. Vay Mustafa çok güzel gidiyor. Ege hadi sen de. Ege sıraya koydu şimdi. Ay gemi yer değiştirdi. Mustafa'nın gemisi kaçtı. Spiderman gemin nereye gitti öyle? Kurtardın mı? Aa nereye gitti? Ay senin gemin gitti şimdi de. Prens. Gemin nereye gitti Prens? Aa bir tane gemin eksildi Prens.
Baba.
Yoksa Spiderman mi aldı, aldı senin gemini?
De.
Gitti mi? Hadi üfleyerek götürün bakalım. Hadi bakalım. Aa, nasıl su alıyor onlar?
A.
Aa, su almış. Yoksa batacaklar mı? Hadi yüzdürün bakalım. Ben de size o sırada yapılışını anlatayım.
Ba.
Pet şişelerimizin kapaklarını çöpe atmıyoruz.
Ba.
Üstüne çubuk yerleştiriyoruz ve bayrak yapıyoruz. Bu kadar kolay. Hem de geri dönüşümlü bir oyun olmuş oluyor.
E.
Ege seninki de mi su aldı? Sularımızı içme suyu olarak koyduk.
Çünkü küçük oldukları için sularını içecekleri aklıma gelmişti. Ne oldu? Yoksa senin geminin bayrağı mı koptu? Nereye gitti geminin bayrağı? Nasıl gitti? Islanmış. Geminin bayrakları ıslanmış. Gitmiyor mu yoksa üfleyerek? Bak gitti.
Bir dört.
Ege sen de üfle. Hadi bakalım. Gemiyi üfle oğlum. Spiderman gemiye üflemen lazım.
Bitti.
Yoksa gemilerini su mu almaya başladı?
Aa!
Arkadaşlar etkinliğimiz bu kadar. Görüşmek üzere.
Ana baba.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ana baba.
Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Baba.
Sizi seviyoruz.